Panik atak belirtilerini anlatmaya devam ediyorum. Panik atakta yoğun bir böyle bir göğüs sıkışıklığı, sanki böyle öküz oturmuş gibi, karında ciddi bir karıncalanma, mide bulantısı, sırt ağrısı, baş ağrısı, terleme, titreme ve yoğun bir kalp çarpıntısı. Bu anlamda eşlik eden bedensel tepkiler, belirtiler. Bir de bunun zihinsel kısmı var. Zihinsel kısmı da öldüm, öleceğim, gittim, gidiyorum, yolun sonu geldi, bayılacağım, felç geçireceğim, galiba kötü şeyler olacak, çok kötü şeyler olacak. Çok dehşetle kaplı bir düşünce buna eşlik eden. Ve genel manada danışanlarımız hep acilde buluyorlar kendilerini. Böylesi belirtileriniz varsa panik atağınız var demektir. Panik atak için mutlaka bize ulaşın. Çünkü panik atak çözümü olan, devası, dermanı olan bir problem, bir sorun. İletişim numaramız zaten aşağıda 0501 153 21 27. Yine bunu da söylemiş olalım. Takip edin, paylaşın bu videomuzu arkadaşlarınızla, dostlarınızla. Belki sizlerin vesilelerinizle bir dostunuz, arkadaşınız bu sorununa çözüm bulmuş olur.